İsmim Halime Yavaş. beş Nisan iki bin on altı Şırnak Silopi'de şehit düşen Yaşar Yavaş'ın eşiyim. Bizim eşlerimizi, bizim abilerimizi, bizim kardeşlerimizi şehit eden insanlara özgürlük verilecekmiş. Onlar haksız yere içeride yatıyormuş. Bizim eşlerimiz ne uğruna peki yatıyor toprak altında? Benim oğlum ne uğruna babasız büyüyor? Bu durum bizi çok rahatsız ediyor. Ben vicdanen de çok rahatsız oluyorum. Çünkü halkın sessiz kalmasına rahatsız oluyorum. Vicdanen gerçekten bu durum beni çok rahatsız ediyor. Bizim eşlerimizin, abilerimizin, kardeşlerimizin şehit olma, olmalarına sebep oldular. O kadar can verildi ki bu vatan uğruna, o kadar can verildi ki bu bayrak uğruna. Ama bizim insanlarımız maalesef bilmiyorum ne düşünüyorlar ama vatanı bölmeye çalışanlara fırsat vermemeliler. Eğer mevzu makamsa herkes ölsün. Eğer mevzu vatansa hepimiz ölelim. Asla bu ülkeyi bölemeyecekler. Her ne olursa olsun biz bu ülkeyi her konuda, her koşulda savunacağız. Bu vatan bizim şehitlerimizden kalan mirastır. Asla kimseye böldürmeyeceğiz. Allah devletimize zeval vermesin. Allah başımızdan eksik etmesin. Birliğimizi, beraberliğimizi asla bırakmayacağız. Asla yılmayacak ülkemiz. Türkiye çok büyük bir ülke.